Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için gene farklı bir video hazırlama ihtiyacı duydum. Bugün sizlere göstermek istediğim şey bildirimlerinizi ayarlamak arkadaşlar. Bildirim ayarları. Şimdi bunu bilenler vardır ama bilmeyenler için bunu göstermek istiyorum. Çünkü bilmeyen de bilen kadar çok fazla arkadaşlar. Şimdi mesela bir uygulamayı kurduğunuzda direktmen seçenekler geliyor. İşte biz fazla bakmadan hemen tamam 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 diyoruz. Ve sonra o uygulamadan sürekli size bildirim geliyor arkadaşlar. Mesela iştesiniz, okuldasınız, toplantıdasınız, otobüstesiniz, sürekli bir bildirim alıyorsunuz. İşte bunları bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz İstediğiniz gibi. İsterseniz sesini kapatabiliyorsunuz, isterseniz sessize alıp sadece bildirim ekranını görebiliyorsunuz. Ya da işte bildirim ekranını kalıcı hale getirebiliyorsunuz ya da hani gösterip kendini yok etmesini sağlayabiliyorsunuz. Ya da kilit ekranını görebiliyorsunuz ya da kilit ekranına gelmeden sadece kilit açıkken bildirim alıyorsunuz. Bu şekilde ince ayarları nasıl yapacaksınız? Şimdi ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar şu anda benim telefonum zaten iOS 14 yüklü. Tabii bu iOS 13 veya 13 sürümü olanlarda da aynı. Ama daha düşük, düşük iOS sürümlerinde belki biraz farklı olabilir bu anlatacağım sistem. Ama genelde iOS işletim sisteminde aynı yolu izleyeceksiniz. Bu bildirim ayarlarını iki şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama en net ayarlayabileceğiniz yer bildirim ayarlarının içinden ayarlayacaksınız. Bu da çok basit arkadaşlar. Yani yapmanız gereken birkaç adım ile bu işlemi yapacaksınız. Şimdi ben bu videoyu niye hazırlıyorum? Bununla ilgili birkaç mail aldım. Ondan dolayı da bu videoyu hazırlama ihtiyacı duydum. Şimdi gelin birlikte bunu da bir inceleyelim. Nasıl yapacağız ince ayarlarını. Şimdi arkadaşlar ayarlar kısmına giriyorsunuz. Burada zaten bildirimler kısmı var. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde orta şekilde konumlandırılmış. İşte ses, bildirimler, ses, rahatsız etme, ekran süresi. Burada bu menü ayrı olarak konumlandırılmış. Çok basit. Buradan yapabiliyorsunuz. Birazdan buna değineceğim ama bir de şöyle göstereyim ben size. Aşağı tarafta uygulamaları görebiliyorsunuz. En alt tarafta gördüğünüz gibi bütün uygulamalar mevcut. Mesela buradan herhangi bir şeye girelim. AliExpress'e giriyorsunuz. Burada arkadaşlar bildirimler kısmına direkt buradan ulaşabiliyorsunuz. Ama her uygulamada buradan ulaşamıyorsunuz. Yani bazı uygulamalarda göremiyorsunuz. Ondan dolayı bazı uygulamalarda buradan direkt bildirim ayarlarına geçebiliyorsunuz. Burada bildirim ayarlarını tıkladığınızda aslında o bildirim ayarlarına girmiş gibi oluyorsunuz. Ama buradan da işte dediğim gibi her uygulamaya da bu şekilde direktmen doğrudan ulaşım imkanı sağlanıyor iOS. Şimdi gelin buradan biz size bir ön bilgi olarak vermek istedim bunu. Buradan tabi bazı uygulamalarda var, bazı uygulamalarda yok. Bu dediğim uygulama. Mesela buraya tıklayalım.
Burada gördüğünüz gibi yok. Örnek bir uygulama. Bildirim ayarlarına buradan ulaşamıyorsunuz. Ama daha deminki göstermiş olduğum uygulamada doğrudan bildirim ayarlarını oradan ayarlayabiliyorsunuz. Ama tabii biz bütün bildirim ayarlarını ayarlamak için buradaki arkadaşa başvuracağız. Nedir o? Bildirimler kısmına giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada gene bütün bildirim ayarları, bütün uygulamalar pardon, hepsi burada çıktı aşağı tarafta. Şimdi ön izlemeler kısmı var. Burada çok net şekilde bilgilendirilmiş. Ön izlemeleri tıkladığınızda arkadaşlar, yani burada demek istediği şu. Bildirimlerinizi her zaman mı almak istiyorsunuz? Yoksa ekran kilitliyken mi? Ya da hiçbir zaman mı almak istemiyorsunuz? Pardon, her zaman mı almak istiyorsunuz? Kilitli değilken mi? Yoksa hiçbir zaman mı? Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çok net. 3 tane seçenek koymuşlar buraya zaten. Hemen buradan istediğiniz ayarı yapıyorsunuz kendinize göre. Ondan sonra burada hangi mesela uygulamayı kurdunuz ama sürekli uygulamadan da sizi rahatsız edici şekilde bildirim alıyorsunuz. Mesela bir tane alışveriş sitesinin, alışveriş firmasının uygulamasını kurdunuz. Sürekli bildirim geliyor. Her kampanyada, her üründe cırt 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 telefonunuza bildirim düşüyor. Bıktırıyor. Yani bıktınız, kapatmak istiyorsunuz bildirimi. Sadece ben işte bakmak istediğimde gireyim falan diyorsunuz. Hemen buraya tıklıyorsunuz. Mesela örnek bir tane uygulama seçtim. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bildirimlere izin ver. Zaten burada ilk başta net şekilde konumlandırılmış. Kapat aç. Yani kapattığınızda bu uygulamanın bir daha size bildirim gönderme imkanı yok. Hiçbir şekilde. iOS bunu engelliyor zaten otomatikman. Açtığınız takdirde burada size seçenekler veriyor. Yani bildirim alıyorsan şu ayarları da yapabilirsin diyor sana. Nedir bu? Kilit ekranındayken almak istiyorsan diyor. Bu aktif olması lazım diyor. Ben şu anda kapattım. Açarsanız kilit ekranınızda bu bildirimi de doğrudan telefonu açmadan görebiliyorsunuz. Bildirim merkezlerinde, yani aşağı çektiğinizde ekranı orada görebiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Şurada görebiliyorsunuz. Ya da başlıklar kısmında görüyorsunuz. Üst tarafta. Bunu da kapatabiliyorsunuz. Bu artık sizin zevkinize kalmış bir şey. Nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde seçenekleri aktif hale getirmeniz gerekiyor. Başlık stili. Burada arkadaşlar başlık stili dediği şey, mesela bildirim geldikten sonra ekranınızda kalıcı olarak kalsın mı? Yoksa hani 2 saniye, 3 saniye, 5 saniye neyse ekranınızda görüp kaybolsun mu? Şimdi bunu bazıları kalıcı olmasını ister, bazıları kalıcı olmasını istemez. Mesela ben mesajlarımın kalıcı olmasını isterim. Gördükten sonra kendim parmak hareketiyle kaybetmek isterim. Ya da işte bir haber uygulamasının bildirimi gelip gitsin derim. İşte bunu da tek tek uygulama uygulama seçebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi işte burada bunu seçiyorsunuz. Başlık stili diyor. Geçici ya da kalıcı var. İki seçenek koymuş. Çok basit. Geçici hemen ekranda görüyorsunuz ve kayboluyor. Kalıcı dediği sürekli kalıyor arkadaşlar. Yani siz onu parmağınızla hareket ettirip kaybetmedikçe o bildirim orada hala aktif olacak.
Bir diğer özelliklere geçelim. Burada sesler ve işaretler kısmı var. Bunları işte kapatıp açabilirsiniz. Ön izlemeleri göster kısmı var arkadaşlar. Bu hani ön izlemelere bakarken basılı tutuyorsunuz. İçeriği görebiliyorsunuz. Burada işte kilitli değilken asla seçenekleri var gene. Buradan da onu ayarlayabiliyorsunuz. Bir diğeri arkadaşlar bildirimleri gruplama. Otomatik olarak seçilmiş burada. Uygulamaya göre ya da kapalı. Burada da gene bu özelliği gruplama işlemini seçebiliyorsunuz. Artık bu da kendi hani istediğinize göre, isteğinize göre de değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan istediğiniz uygulamanın bildirimini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Belki şu anda izleyenler abi biz biliyorduk da bu kadar bilmiyorduk diyebilirsiniz. Ya da bilenler, benden daha iyi bilenler de vardır ki mutlaka. Ona inanıyorum. Ama ben sizi bununla ilgili bir bilgi vermek istedim. Mesela dediğim gibi burada bütün uygulamaların bildirimlerini ayarlayabilirsiniz tek tek ya da işte hani hepsini kapatabilirsiniz. O size bağlı bir şey. Ama işte burada yapmanız gereken bildirimlere girip tek tek hangi bildirimi kapatıp veya açmak istediğinizi buradan ayarlayabilirsiniz. Ya kimisi şöyle yapıyor. Yani bununla da rastladım ben. Ya kurmuş uygulamayı, geçiyor. Tamam tamam tamam, hızlı bir şekilde kuruyor. Ondan sonra 2 gün, 3 gün, 4 gün sonra arkadaşlar, hele bir de böyle hani popüler bir uygulama falansa sürekli bildirim alıyor. Bıkıyor ondan sonra da <laughs> yani onu da kapatamıyor. Bildirim, yani uygulamayı silenleri gördüm arkadaşlar. Ondan dolayı da bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. İstediğiniz uygulamanın bildirimini de kapatabilirsiniz. Mesela başka bir uygulamanın bildiriminden bildirim almak istemiyorsunuz. Mesajlaşma uygulaması olabilir, sosyal bir uygulama olabilir. Dediğim gibi artık bunu siz nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bir de burada Siri önerileri var arkadaşlar. Burada kestirmeler kısmında. Burada kapattığınızda da işte direkt ben bunları ayarlayabiliyorsunuz. Artık burası biraz daha hani daha detaylı ayarlar. Burada artık kendinize göre ayar çekebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.